Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz Phoneum'u ben yaklaşık 1,5-2 yıl önce tanıtmıştım ve bu Phoneum ben biriktiriyorum. Bu demek değil ki Murat biriktiriyor, ben de gideyim alayım biriktireyim, işte ileride zengin olacağız. Bu gayede değilim. Ben projelere bu şekilde girmiyorum, yanaşmıyorum. Beğendiğim, içime sinen projeleri özellikle sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Farklı sistemleri elimden geldiğince tanıtıyorum. Bazı sistemler farklı geliyor. Evet, hoş, güzel gözüküyor. Ama ilk tanıttığımızdan dolayı bazen kötü sonuçlarla karşılaşabiliyoruz. Bazen de işte Phoneum gibi, yani bunun gibi bir sürü proje var. Hani Bake'de, Cake'de de aynı şey olmuştu. Bake mesela ilk tanıtan kişilerden biriydim. Adamlar vurup kaçabilirdi. Ama tamamıyla çok güzel bir proje olduğunu gösterdi. Binance'a listelendi. Bir kuruştan oldu 50 liralara kadar çıktı. Hani bu noktaya da getirebiliyor. Ama benim tanıtmış olduğum, içeriğini hazırlamış olduğum projelerde önceliğim her zaman ilk tanıtan olmak. Phoneum da bunlardan bir tanesiydi. Görmüş olduğunuz üzere ben 1 milyon yaptım. Hatta 1 milyon da birazcık geçeceğim. Biriktireceğim de. Piyasa düştükçe biraz da kademe kademe alacağım ve bunu biriktirme düşüncesindeyim. Çünkü her geçen gün artık daha az PHT tokeni vermeye başladı. Ben burada ne yapıyorum? Bunu siz yapın diye söylemiyorum. Çünkü merkeziyetsiz bir kısmı yok şu cüzdanın. Tamam mı? Cüzdan olarak gözüküyor ama merkeziyetsiz değil. Neden değil? Ben şu an withdraw desem minimum çıkış rakamı var. Cüzdan adresimi yazsam, withdraw desem bakın ne diyor? 36 saat sonra gönderilir diyor. Yani size bu oyun içinde geçerli. Phoneum'un oyunları da var. Uygulama içinde söylüyorum. Adam isterse ödemez. Göndermeyebilir. Atıyorum 3 yıl sonra 1 lira oldu bunun değeri. Adam göndermez. Ne yapacaksınız? Bitti gitti. Onun için benim yaptığımın dışında şu yöntemi deneyebilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Çünkü Phoneum'la ilgili bir problem olduğunda hemen benim yorum kısmıma geliniyor. Yazılıyor ki hani benim yapabileceğim bir şey yok. Bu uygulamayı yapan, hani yöneten kişi ben değilim. Doğal olarak hani o sorularınızın cevaplarını ben veremiyorum. Aynı şekilde atıyorum Binance ile ilgili bir problem yaşadığınızda ben Binance yetkilisi değilim. Ama Binance'daki güncellemeleri, yenilikleri sizlere tanıtmaya, anlatmaya çalışıyorum. Yeri geldiğinde de derim, Binance'a bile ben %100 güvenmiyorum mesela derim. Bu ne çok güvensiz olduğunu anlatır bir cümle, ne de %100 güvenin demediğimi aslında gösterir bir cümle. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum çünkü her an her şey olabiliyor bu piyasada.
Tamam mı? Yani atıyorum şimdi benim 10 milyon Ponium'um oldu. 2 yıl geçti. Ben burada şimdi stake kısmını göstereceğim çünkü size. Ama değeri de çok güzel yükseldi. Çekmeye geldim. Adamlar göndermedi. Bitti yani. Bitti arkadaşlar. Kimse gönderemez. Tamam mı? Yani hani hak, hukuk, adalet de olmuyor maalesef bu tip şeylerde. Bilginiz olsun. Şimdi çıkışlar hemen şöyle bir göstereyim ben tekrardan. 20.000 Ponium olduğunda TronLink'teki arkadaşlar TRC10 yani TronLink'teki Tron cüzdan adresinizi göndermeniz yetiyor. Binance'dı, Huobi'di, borsa Tron adresi değil arkadaşlar. Tamam mı? Binance falan değil. TronLink'teki cüzdan adresinizi buraya yazarsanız, çıkışınızı yaparsanız 36 saat içerisinde de gönderileceği belirtiliyor. Ben oyunlarını tanıtmadım. Oyunlarında güzel bir kazanç vardı ama tanıtımcı arkadaşlarımın bile hesaplarının banlanması hoş değil. Onun için ben oyunlarından biraz uzağım. Ben mümkün mertebe stake yapıyorum. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim burada nasıl kazanıyoruz? Burada şurada görmüş olduğunuz saat var ya, bir hafta boyunca bu burada madencilik yaptırır size. Bir hafta boyunca yapmış olduğunuz madencilik şurada biriktiği kısmı gösterir. Şurada görmüş olduğunuz üzere. En sonunda bir gününü doldurduktan mesela sonra toplamda bir haftada bir kere basıyorsunuz bu uygulamaya girip. Claim yaptığınızda buradaki bakiyeniz, şurada gözüken bakiye yukarıdaki ana balansınıza geçer. Tamam mı? Burada güzel bir rakamınız varsa, ben şu an için öyle yapıyorum ama ilerleyen dönemlerde kendi cüzdanımı çekeceğim Ponium tokenlerimi. Stake PHT kısmı vardır. Mesela ben bundan bir ay önce 473.000 Ponium'umu buraya bağlamıştım. Ve bir ayı doldurdum. Ve bu bana güzel bir rakam şimdi kazandıracak. Yaklaşık da 1 milyar 710 milyon PHT'de stake'i var şu an. Claim dediğimde görmüş olduğunuz üzere bütün o kazancımla beraber Ponium'um yansıdı. Ben arkadaşlar buraya yine, çünkü 1 milyon üzerinde daha fazla verdiği için 1 milyon 497 bin 798 adedini, tamam mı? 1 milyon 497 bin 798 adedimi yine stake diyeceğim. Yıllık %12 veriyor. Bakın ama burada 30 günlük bağlamış oluyorum. 30 gün sonra o claim butonu yine gelecek karşınıza. Yes diyorum ve stakelemiş oluyorum. Bu bana ekstradan kazanç getirecek. Burada size kazancınızı yazıyor zaten. Bakın günlük 1,5 milyona 500 adet Ponium veriyor. Aylıkta ben 15.000 adet Ponium kazanacağım bakın. Eğer yıllık ben bunu burada tutarsam 179.000 adet bana Ponium tokeni verecek. Tamam mı? Bunun da olayı bu. Ama ben birazcık hem alıyorum Phoneum hem de stakeliyorum küçük küçük böyle. Belli bir süre sonra artık bu belki 4 ay olur, 6 ay olur, belki 1 yıl sonra olur. Belli bir süre sonra ben bunu gideceğim TronLink'teki kendi cüzdanıma çekeceğim ve burada tutmayacağım. Yarın bir gün tekrardan böyle ciddi anlamda yükselir, o olur, bu olur, adamlar göndermez. Ben bununla uğraşmak istemiyorum. Bu çünkü her sistemde başımıza geliyor. Gelmemesi için de bu şekilde ben bir önlem alacağım. Bilginiz olsun. Şurada da zaten bakın arkadaşlar ben depozitlerimi görebilirsiniz. Hani bunlar hani referans falan kazancı değil. Bakın 136 bin, 111 bin. Ben hep Probit borsasında alıp alıp buraya gönderdim. Nasıl gönderdim? Ona da şöyle bir değineyim. Hatta şuna da göstereyim. Bakın bu da mesela 30 günlük buradaki değerini değer kısmında burada gözlemleyebiliyorsunuz. Şöyle görebilirsiniz. Tamam mı? VIP seçenekleri falan var. Ben VIP, VIP onları önermiyorum. Bilginiz olsun. Alıyorsanız Phoneum tokeni alırsınız alt değerlerden. Biriktirirsiniz istiyorsanız, bilginiz olsun. Yani bu arkadaşlar bu içerikten hani referans kısmı var. Evet, referans kısmı var ama bakın şurada mesela 2 kere yaparsa 200 PHT veriyor. 505 kere yaparsa 5 hafta boyunca, ki bu ilerleyen atıyorum bir yıl içerisinde de 5 kere yapabilir. İşte size 500 PHT veriyor. 10 kere yaparsa madenciliğini başlatırsa da 1000 veriyor. Yani burada benim 1000 tane bile olsa, tamam mı? 1000 tane bile olsa 1000 çarpı 1000 benim almış olduğum Phoneum bir tane almış olduğum Phoneum miktarı bile yapmıyor. Onun için hani referanstan öyle çok ciddi rakamlar vermiyor. İnsanlar hani bazen böyle referans çok çok fazla veriyor. İşte siz o referanstan kazanıyorsunuz gibi bir düşünce var ama arkadaşlar ben referansla bakın işimiz yok. Bakın depozitlerimi görüyor musunuz? 196 bin, 174 bin. Yani bunları kendi paramla alıyorum. Ya bu sistemin patlaması durumunda ben de patlıyorum. Yani sonuçta atıyorum ya da değerinin kaybetmesi, düşmesi ya da projenin kötüye gitmesi durumunda ben de şey yapıyorum. Bakın 473 bin mesela stake'ten gelmiş. Burada yazıyor. 111 bin, 136 bin, 158 bin. Ben sürekli alıyorum. Anlatabiliyor muyum? İnsanlar farklı düşüncedeler. Siz doğru düşüncede olmaya bu şekilde düşünerek devam edin. Anlaştık mı? Olay bu. Yatırım. Mesela ben Probit borsasından aldım. Probit borsasına hemen şöyle bir giriş yapalım. Probit borsasını kullanıyorsanız arkadaşlar yani Phoneum için kullanabilirsiniz. Phoneum tokenini buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Atıyorum şey yaparsınız. Phoneum şöyle yazayım. Bakın Phoneum'un arkadaşlar USD Tether'la paritesi var. USD Tether Tron ağında gönderebilirsiniz ya da atıyorum elinizde başka bir kripto para varsa USD Tether'a dönüştürürsünüz. Gidersiniz buradan Phoneum alırsınız. Para çekme kısmına geldiğinizde arkadaşlar burada siz öncelikle Tron Link'teki şurada Tron linkiniz var ya, cüzdan adresinize Phoneum tokeninizi çekmeniz gerekiyor. Phoneum tokeninizi çektikten sonra zaten şurada PHT olarak gözükür. Tamam mı? Buradan bak yatmış. Probit borsasından buraya yatırmışım. Buradan uygulamanın Deposit Phoneum kısmına geliyorum ve şu cüzdan adresine TronLink üzerinden gönderim yapıyorum. Tamam mı? Kendi TronLink cüzdanım üzerinden, bakın zaten burada gönderimlerim gözüküyor. Gönderim yapıyorum. Aradan birkaç dakika geçtikten sonra Complete Deposit dediğimde yes diyorum. Eğer depozitim yansımışsa hemen bakiyeme buraya işte şu kadarlık Phoneum tokeniniz yansıdı olarak belirtiliyor. Tamam mı? Bu şekilde de buraya gönderim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Onun dışında dediğim gibi ben oyunlara falan değinmiyorum. Oyunlarda çünkü biraz problemler var. Banlanma manlanma, çok hızlı banlanmalar oluyor. Böyle yüksek rakamlarda var çünkü birkaç görüştüğüm arkadaşım da var. Onlar da aynı problemi yaşıyor. Doğal olarak oyunlarına çok fazla şey yapmıyorum. Buradaki madenciliğini her hafta şunu aktif ediyorum. Sadece yaptığım şey bu. Her ayda şuradaki stake'imi yeniliyorum. Belli bir süre zarfı boyunca. Ondan sonra da çıkış işlemim için de withdraw'a basacağım. TronLink'teki cüzdan adresimi buraya yazacağım. Çekmek istediğim rakamı buraya yazacağım. Tamamını withdraw diyeceğim. 36 saat sonra da inşallah gönderilir ve o şekilde tutmaya devam edeceğim. Aradan 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl belki geçecek ama Phoneum'un değerini ben ileride Elektronyum'da da çok beklemiştik. Phoneum'un da güzel bir noktaya ben gelebileceğini düşünüyorum. Bu sadece benim düşüncem. %100 böyle bir şey olacak gibi bir şey yok. Olsa 1 milyon değil 1 milyar adet Phoneum tutarım. Tamam mı? Öyle bir şeyin olacağına emin olsam. Ben sepet yapıyorum. Phoneum'da tutuyorum. Nano'da tutuyorum. İşte ne bileyim BNB'de tutuyorum. Parça parça güvendiğim, ileride iyi olabileceğini düşündüğüm projelerin hani yavaş yavaş birikimini yapıyorum. İlerleyen dönemlerde 1 yıl sonra, 2 yıl sonra, çünkü ben aldığım tokenler, coinler uzun vadelidir. Malum bu boğa sezonu artık bittikten sonra ne olacak? Sürekli o yükselişler falan olmayacak. Artık bir düşüş dönemi olacak. Doğal olarak yavaş yavaş tutuyorum uzun vade. Günü geldiğinde de aradan 2-3 yıl geçtikten sonra 1'e 10 kata yükseldiğinde, bazısı 20 katı yükseliyor, bazısı 5 katı yükseliyor. O zaman işte bunların bozum işlemini yine yapacağım. Bunu ben 2 kere yaşadım. 2017, 2018, 2020, 2021 yıllarında. Neden olmasın 2003, 2013, 2014 yılında bir daha neden olmasın?
Ya da 2014, 2010, 2024, 2025 yılında bir daha neden olmasın? Olur mu? Olur. Yani benim amacım ben hani güvendiğim projeleri özellikle sonuçta uzun vadeli bir yatırım yapıyoruz. İyi ya da iyisiyle ya da kötüsüyle kazanmaya çalışıyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. Kısaca zaten Phoneum'u bundan önce anlatmıştım ama stake olayını bir daha anlatayım dedim. Bir de şu yatırma, çekme işlemlerinde birazcık sorular geliyordu. Hem de onlara da değinmiş oldum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.